Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugünkü video birazcık daha değişik olacak. Bugün kutu açılışı yapacağız. Neyin kutu açılışını yapacağız? H P Omen laptop kutu açılışı yapıyoruz. Eski bilgisayarımdan kurtulduğum için çok mutluyum. Kendisi Yadigar Acer. sekiz yıldır bununlaydım. Artık gitme zamanı gelmişti zaten. O yüzden görüşmek üzere. Bunu atıyoruz. Şimdi kutumuza gelelim. H P'mize gelelim. Öncelikli olarak bu bilgisayarı ben Open Box aldım. Open Box aldım ne demek? Buradaki Best Buy'larda Open Box alabiliyorsunuz. Bu da şey demek oluyor. Daha önceden biri bilgisayarı yeni bir şekilde almış mağazadan. Ondan sonra on beş günlük bir süremiz var. Bu on beş günlük süre içerisinde bakıyor bilgisayara, kullanıyor. Ondan sonra beğenmiyorsa eğer, benim istediklerimi karşılamıyor diyorsa eğer geri verebiliyor direkt. Hiçbir sorun belirtmek zorunda değil. Bayağı direkt diyor ki ben bu bilgisayarı beğenmedim diyor. Ondan sonra geri veriyor. Ondan sonra Best Buy alıyor bilgisayarı, temizliyor, sıfırlıyor. Herhangi bir problemi var mı diye kontrol ediyor. Malzemelerin hepsi sağlamsa eğer hepsini tekrardan kutusuna koyuyor, paketliyor ve Open Box olarak çok daha ucuza bir şekilde tekrardan satıyorlar. Bu Open Box'ların da level'ları var, seviyeleri var. En iyi, en yüksek seviyede olanın herhangi bir şekilde hiçbir sorunu yok falan filan. Seviye düştükçe mesela atıyorum adaptörü yok, adaptörsüz bir şekilde satıyorlar. Ya da atıyorum işte çizikleri var, ekranın bir taraflarında, bilgisayarın üstünde, altında çizikler var. Bununla ilgili tabii ki de fiyat düşüyor. Bu en yüksek seviye Open Box. Herhangi bir şekilde bir problemi yok. Sadece benden önceki almış, geri getirmiş. Ben de dedim ki herhangi bir problem olmaz herhalde diye aldım. on beş gün deneyeceğim. Herhangi bir şekilde bir probleme rastlamazsam bilgisayar bende kalacak. Rastlarsam zaten geri götürüp tekrardan değiştirip yenisini alabiliyorum. Bu sayede yaklaşık yüz elli dolar kar etmiş oldum. Neyse tamam, şimdi açalım. Bunu açmak için bıçağa ihtiyacımız var. Ya da makas. Makasla açalım. Zaten gördüğünüz üzere burada Open Box yazıyor. Direkt bayağı etiket olarak yazıyorlar zaten. Bu şekilde bir şey karşılıyor size. Tabii normalde büyük ihtimalle bilgisayarın üzerinde jelatin falan vardır ama bunda yok tabii ki şu an. Kağıtlar, adaptör, şarj kablosu, şarj adaptörü, Mesela bu gördüğünüz üzere tam olarak düzgün bir şekilde şey olmamış bile. Böyle bir şarj adaptörü var. H P. Bilgisayarımız da burada. Bu şekilde. Bilgisayara geçelim. Kutuda başka bir şey yok bu arada. Atıyoruz. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Evet. Şarj kablomuz zaten klasik bir şekilde normal şarj adaptörü. Bilgisayarın arkasındaki şekil çok hoş. Böyle renk değiştiriyor ışığa göre. Açık mavi, koyu mavi, yeşil falan oluyor. Alt tarafın dizaynı çok değişik. Böyle ızgara yapmışlar. Fan ızgarası komple neredeyse alt tarafını al, yarısını. Ve bir sürü fan çıkışı var. İşte burası komple fan çıkışı. Artı arkası komple fan çıkışı. Artı bir de burasında da fan çıkışı var. Komple. Ayrıca şarj girişi, Ethernet, U S B bir, U S B iki, U S B üç, üç tane U S B girişi var. H D M I kulaklık girişi, S D kart girişi. Ayrıca da Thunderbolt ve Type-C de var burada. Açalım. Bilgisayarın yorumlarını okuduktan sonra çok fazla klavyesiyle ilgili problem yaşayan insan olduğunu gördüm. Ama, e, umarım ben yaşamam klavyesiyle ilgili hiçbir problem. Şimdi bilgisayarın, e, speklerine gelecek olursam da, e, öncelikli olarak ekran dört K. Niye dört K aldım? Denemek istedim diyelim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yeterli bir ekran ama ben dört K almak istedim. Ekran refresh rate, yani yenileme hızı altmış olanı aldım. Daha ucuz tabii ki de. Ee, ondan sonra bir terabayt S S D var içinde. Hard disk tavsiye etmiyorum çünkü S S D çok daha hızlı bence. İçerisinde i yedi var, onuncu jenerasyon, on birinci jenerasyon çıktı ama onuncu jenerasyon bence yeterli gayet de. Ondan sonra içinde ekran kartı olarak da grafik kartı olarak da Nvidia R T X iki bin yetmiş Super var içinde. Ondan sonra on altı gigabayt RAM var. Klavye R G B klavye olduğundan dolayı tuşların hepsini kendi farklı renklerde ayarlayabiliyorsunuz. Hepsi size kalmış. Kendiniz konfigüre edebiliyorsunuz.
Ayrıca fiyatların hepsi değişebilecek olsa da bu bilgisayarın fiyatı bin sekiz yüz dolardı. Ben aldığım zaman indirim vardı. bin dört yüz elli dolar civarına düşmüştü. Hatta işte Open Box aldığım için de yüzde on daha indirim yaptılar ve yaklaşık olarak bin üç yüz dolar civarı bir fiyata denk geldi. Ama unutmayın ki Amerika'da her zaman ekstradan yüzde dokuz nokta sekiz civarı bir K D V en son ekleniyor. Onu da ekleyince tekrardan bin dört yüz elli dolar civarı bir fiyata geldi. Ayrıca bilgisayarın içerisindeki kontrol panelinden de ekranda gördüğünüz gibi bir sürü işlemi yapabiliyorsunuz ve bilgisayarı kendinize göre konfigüre edebiliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.